Ben bir okuyayım Çağrı, benimki çok kısa.
Domalma All Star'a bekliyorum seni. Domalma All Star. 101 All Star 2024 TV8'de sadece.
Terfi etti
Hayırlı olsun abi.
Evet Nesrin sen oku.
Üst komşumun götünü sikeyim. Ya.
İnşallah izlemiyordur o zaman.
Mami o velede de sövseydin.
Revize, burada revize geldi ya Geldi geldi revizeli bu.
Revize lazımdı ya.
Koptum amına koyayım. Çok sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Bak duygu kattı gördün mü? Bak nasıl duygu kattı amına koyayım.
Rahatladım ama sağ ol.
Sen böyle hep kaybet Nesrin, sana komşuna sövdürtelim.